Sağlıklı günler arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bu bölümde P O E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz ama videonun formatı ilk videodan birazcık daha farklı. İlk video Let's Play vari bir şeydi. Çünkü bir üşendim, iki e, bir videoda tamamen sizi bilgiye boğmak istemedim. Çünkü göz korkutucu bir oyun açıkçası ve sıkıcı olabileceğini düşündüm. Bu videoda format biraz daha farklı. Ben önceden kaydettim oynayışımı. Onun üzerine Act ikideki görev rotası, bu rotada dikkat etmemiz gereken şeyler, kaçırmamamız gereken şeyler, alacağımız gemler, bu gemlerin nasıl işleyeceği, silahlarımızı nasıl upgrade edebileceğimiz aşırı ucuz bir yöntemle ve yerden topladığımız eşyalarda arayacağımız statlar gibi şeylerden bahsedeceğim. Şimdi görev rotasıyla başlayalım. P O E'nin ilk zamanlarında oyunda sadece üç tane act vardı. Bunları döne döne oynuyordunuz. Act iki benim için inanılmaz sıkıcı bir act'ti. Bunu toparladılar neyse ki. Rotayı biraz daha tek düze yaptılar. Nereye gideceğiniz çok belli. Ee, bu arada görevleri benim dediğim sırada yapmak zorunda değilsiniz hiçbir şekilde. İstediğiniz zaman istediğiniz göreve geri dönebilirsiniz. Ben en efektif bulduğum yöntemi sizlerle paylaşacağım. Bunlardan alıp almamak size kalmış tabii ki. Şimdi benim ilk tavsiyem şehrin sağ tarafından doğrudan Old Fields'a çıkmanız. Önünüze geleni biçmekte serbestsiniz tabii ki. Burada bir tane yan görev var. Göz ardı edebilirsiniz. The Den diye bir yere gitmenizi istiyor. Ödülü kemer ve flask'tı sanırım. Ha, kemer ödülünde Rustic Sash alabilirsiniz. İleride ihtiyacımız olacak. İsterseniz o yan görevi yaptıysanız, Rustic Sash'i kullanmıyorsanız bile çok gereken silah craftlama recipe'sinde gerekecek. Burayı hallettiniz, dümdüz devam ediyorsunuz. Crossroads diye bir yere çıkıyorsunuz. Crossroads'da da yine dümdüz <laughs> devam edip Waypoint'e alın. Çünkü Crossroads'a geri döneceğiz. İki kez. Waypoint'ten sonra sola saparsanız Chamber of Sins'e gidiyorsunuz. Bence ilk halletmeniz gereken kısım orası. Sola saptığınızda, Chamber of Sins'e girdiğinizde, Chamber of Sins iki katlı bir yer. Oranın boss'unu dövüp Helena'yı kurtarıp şehirden gem ödülleri alacaksınız. Ama öncelikle unutmamanız gereken bir şey var. Ben bu karakterde yapmadım fakat sizin ilk karakterinizse Chamber of Sins'de bir tane trial var. Şu ilk act'te yaptığımız minik labirent tuzaklardan kaçtığımız şey var ya.
Chamber of Sins'e uğramışken onu da bulun ve aradan çıkarın. Bulun dediğim yani girdiğiniz her yeri sonuna kadar keşfedin zaten. Dolanın haritalarda. O yüzden yani tam şu noktada şu noktada diye göstermemek gerek yok. Zaten bölgelerin çoğu belli formüller dahilinde de olsa rastgele üretilen haritalar olduğu için her zaman tam noktasını söylemem mümkün değil her şeyin. Ama Chamber of Sins'de bir tane trial var. Onu yaptınız, boss'u dövdünüz, şehre döndünüz. İlk gem ödülümüzü alacağız buradan. Ama istediğimiz birden fazla gem var. Korkmayın. İlk gem ödülünü aldıktan sonra o şehrin gem vendor'u kimse artık, burada Hatun Lani miydi adı? Sanırım Lani'ydi. Ondan kaçırdığınız diğer gemleri de satın alabiliyorsunuz. Gem vendor'u şey oluyor. Bu currency'leri ve takıları satan hanım ablamız oluyor genelde. İlk act'te Nessa'ydı o. İkinci bir sayfa açılıyor vendor sayfasında. O sayfadan diğer gemleri alabiliyorsunuz. Şimdi burada işimize yarayabilecek çok gem olması lazım bu act'te. Yanlış hatırlamıyorsam. Blood Rage var, Flesh and Stone var, Faster Attacks var. Faster Attacks şu an için önemli değil. Leap Slam'le birlikte kullanacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi alabilirsiniz tabi. Blood Rage ve Flesh and Stone'a alışın. Ee, ayrıyetten ileri görevlerde de şey ödüllerini alacağız. Close Combat'ı alacağız. Close Combat de epey işimize yarayacak. Blood Rage ve Flesh and Stone'dan azıcık bahsedeyim. Blood Rage bir duration skill olarak geçiyor. on saniye gibi bir süresi olması lazım. Bu süre içinde attack speed'iniz artıyor ama Blood Rage size tick halinde hasar veriyor. Canınızın yüzde üçü mü gidiyor her saniye ne öyle bir şey yani. Bir dot yiyorsunuz sürekli. Ama Blood Rage aktifken siz düşmanı öldürürseniz Blood Rage'in süresi resetleniyor. Tekrar on saniyeye çıkıyor sürekli. Düşman öldürdükçe Frenzy Charge kazanıyorsunuz. Bu Frenzy Charge'lar attack speed'inizi arttırıyor. Aynı zamanda Blood Rage'in kendisi bir attack speed veriyor. Ve Life Leech yani can çalma veriyor. Siz bu kaybettiğiniz canı bir şeyleri döverek topluyorsunuz sürekli. Tam bir Blood Rage'e giriyorsunuz. Attack speed'iniz ciddi anlamda artıyor. Çok da az mana isteyen bir skill zaten. Bunu kullanmaya alışın. Bir bölgeye girdiğinizde Blood Rage'i bas, önüne ne geliyorsa öldür, çık. Blood Rage bitmemiş olacak zaten. İkincisi Flesh and Stone. Şimdi bizim ilk act'ta aldığımız Blood and Sand gibi Flesh and Stone da iki tane stance ile çalışıyor. Bir Sand ve Blood stance şeklinde çalışıyor. İki tane stance skillini birlikte oynadığımız zaman birinin stance'ını değiştirince mecburen diğerinin stance'i de değişiyor. Biz sürekli Blood stance'te takılmaya çalışacağız. Flesh and Stone'un Avantajı şu. Flesh and Stone Blood Stance'te kullanıldığı zaman, ki dediğim gibi bizim sürekli Blood Stance'te kullanmamız gerekiyor. Yani Sand'e de geçebiliriz. Sand defansif A O E'mizi arttırıyor. Aynı zamanda Blood e, A O E'yi daraltsa da hasarımızı çok ciddi anlamda arttırıyor. Ve Flesh and Stone aurasının, o etrafımızda gördüğünüz kırmızı çemberin etrafında kalan düşmanlar, içinde kalan düşmanlar Maim efektine maruz kalıyor. Maim yiyenler yüzde otuz yavaşlıyor. Şimdi bizim aldığımız bir Maim support gem'i vardı zaten. Ana skillimizde vurduğumuz zaman milleti maimliyorduk. Artık onu ana skillimizde kullanmak zorunda değiliz. Maim'i Flesh and Stone'a bağlarsak, Flesh and Stone sayesinde maimlenmiş düşmanlar Maim support geminin verdiği maimlenenlere ekstra hasar vur debuff'ını da aynı zamanda alacak. Yani biz atak yapmadan düşmanların yanından geçerek sadece onları debufflamış olacağız. Yani Maim normalde skill'e ekstra hasar veriyor. Flesh and Stone bundan verim almıyor olsa da şu an Maim'i biz ana skill'imizde kullanmazsak bir gem slotu açmışız anlamına geliyor. Yani Maim kullanacağımız yerde daha güçlü support gemler kullanabiliriz. Maim debuff'ını da Flesh and Stone bize vermeye devam edecek. Şu an kafanızı karıştırıyor olabilir bunlar. Ama ilerleyen zamanlarda çok daha rahat anlayacaksınız belki. Şimdilik boş verin, Flesh and Stone'la Maim'i linkleyin. İki tane kırmızı bağlı soketi olan bir eşyanız varsa, yoksa acelesi yok. Çok uğraşmayın, ay şunu şu eşyaya takacağım vesaire diye. Çünkü sürekli değiştireceksiniz zaten üstünüzdeki başınızdakileri. Siz bu gemleri alın. Olmadı üstünüzde bir yerde dursun. Boş slotlarda level atlasın. Kullanabildiğiniz zaman bağlı bir şekilde kullanırsınız. Blood Rage'i hiçbir şeye bağlamanıza gerek yok. Flesh and Stone'la Maim'i bağlayabilirsiniz. Ve dediğim gibi oyunda ilerlemişseniz ama bu dediğim gemleri almayı unutmuşsanız vesaire ya da ben bazı gemlerden bahsetmeyi unutmuşsam sorun değil. Act üçe de dörde de beşe de ya da oyunun sonuna da geçseniz bu gemleri dönüp satın alabiliyorsunuz. Oyunun sonuna geldiğiniz zaman bütün gemleri satan bir vendor zaten açılıyor. Ama işte atıyorum Act beşteyken ay ben şunu kaçırdım falan diyorsanız Act ikiye Waypoint'te dönüp oranın gem vendorundan satın alabilirsiniz kaçırdığınız gemleri. O yüzden sorun değil. Hepsinden bahsedemeyebilirim. Kaçırdığım şeyler olabilir. Ki bu sorun değil zaten. Build şu an tamamen oturmadı. Biz daha ana skillimiz Cyclone'a kavuşmadık. Cyclone'a kavuştuğumuz zaman altı gemlik kombinasyonu uzun uzun anlatacağız zaten. Hangi support gem tam olarak ne işe yarıyor vesaire diye. Şu an kafanızda ufak ufak fikirler oluşsun diye.
Bu kısmı biraz uzun tuttum. Şimdi görevlere geri dönelim. Bu act'te endgame'i etkileyecek bir görevimiz var. Deal with the Bandits diye geçiyor. Üç tane haydut var. Bu bölgeye hakim olan, kendi bölgeleri olan. Kraityn, Alira ve Oak isminde. Bu banditlerle, haydutlarla başa çıkmamız için bize tercihler sunuluyor. Ya üçünü öldür ya da bir tanesiyle anlaş. Diğer ikisini öldür, diğer elemanla anlaş şeklinde. Üçünü öldürürsek iki pasif skill point alıyoruz. Fena ödül değil ama bizim build'ımız için daha iyi bir ödül var. Onu da Alira veriyor. yüzde yirmi crit multiplier, chance değil, crit hasarını arttıran bonus doğrudan. Ve yüzde on beşte bütün resistlere bonus. Üstüne bir de mana regen veriyor. Ona çok ihtiyacımız olmayacak ama neden olmasın? Early game'de özellikle epey işimize yarar. yüzde on beş resist de aynı şekilde early game'den end game'e gidene kadar üç tane ana direncimiz var. Fire, Cold, Lightning. Bunların üst limiti yüzde yetmiş beş. Bazı skill puanlarıyla vesaire bu yüzde yetmiş beşi işte yetmiş altıya, yetmiş yediye, çok daha üzerine de çıkarabiliyoruz. Ama onlar aşırı endgame'e giriyor. Sizin aklınızda bulunması gereken şey yetmiş beş olsun. C'ye basıp defans kısmına geldiğiniz zaman o anki resistlerinizi görebilirsiniz. Bu act'lerde yetmiş beşi tutturmak çok kritik değil. Ama Act dörde vesaire geldiğimiz zaman artık e, resistlerimiz düşükse etkilerini hissetmeye başlayacağız. Yani cold vuran birisi bizi sürekli freezeleyecek. Biz freeze yemek istemiyoruz gibisinden. Ya da işte lightning stack'i yiyeceğiz. Ateşli vuran birisi doğrudan ignite'layacak vesaire. yüzde yetmiş beşin altında durursak bu etkileri yeme ihtimalimiz artıyor. Bu yüzden Alira'nın verdiği yüzde on beş resistler işimizi biraz kolaylaştıracak. Çünkü yerden aldığımız eşyalarda resistleri arayacağız zaten. Bunları yetmiş beşe caplemeye çalışacağız. Haliyle çok kafa patlatmadan ilerleyebiliriz Alira bonusunu alırsak. Ayrıca ilerleyen zamanlarda bu tercihinizi değiştirebiliyorsunuz. Ya Alira bonusu geçti artık, ben iki skill point alsam şu node'a ulaşsam daha iyi olacak benim için vesaire diyorsanız
A shame we have only the trees for audience.
epey bir Orb of Regret vesaire harcamanız gerekiyor da bu, bu tercihinizi yine geri alabiliyorsunuz. Ama o aşamaya, yani geri almayı isteyecek aşamaya geldiyseniz zaten o kaynakları toplayabilecek seviyede oluyorsunuz. Sorun değil. Şimdi ben konuşurken bizim çocuk aldı başını gitti. Ne yaptık? Crossroads'dan dümdüz yukarı çıktık. Son bölgeye gittik. Kraityn'i öldürdük.
Crossroads'a ya da şehre geri döndük. Siz Crossroads'a bir tur daha geri döneceksiniz. Bir trial daha var çünkü bir tane de yan görev var. Yapmak zorunda olmadığınız bir görev ama yol üstünde hallederseniz de sorun olmaz. Crossroads'dan üç noktaya ulaşılıyor. Biz sola saptığımız zaman Chamber of Sins'e gitmiştik. Şimdi sağa saparsak Fellshrine Ruins bölgesini bulacağız. Fellshrine Ruins'in içinde Crypt diye bir yer var, mezarlık. Onun içinde bir labirent daha var. Onu bulun, çıkarın aradan. Sağ tarafı tamamen unutun sonra. Şehre geri dön, bu sefer sol tarafı halletmeye başlayacağız. Sol tarafa geçtiğimizde Riverways'i atlıyoruz. Orada bayağı bir maymun var. İsterseniz dövün. Yine ana yolu takip ederek yolumuza devam ediyoruz. Yeni bölgeye ulaşıyoruz. Western Forest'a mı? Western Forest'a geçiyoruz. Aynen. Western Forest'ın en sonuna gidip Blackguard kaptanını öldürdüğümüz zaman bize bir skill point veren bir görevi tamamlamış oluyoruz. Onun ödülünü Lioneye's Watch'a geri dönüp alabiliriz. Sonra da alabilirsiniz. Sorun değil. Bunlar zaten sağ tarafta görev olarak göründüğü için çok ayrıntılı bir şekilde anlatmak istemiyorum. Umarım sıkıntı yoktur. Biraz daha bilgi vermeye yönelik bir video olsun istiyorum. Ki zaten benim anlatışımla e, videoda görevleri yapışım aynı şeye denk gelmiyor. Senkron olmuyor. Ama siz yani adım adım da guide takip ederek oynamayın oyunu zaten. Bütün keyfinin içine eder. Kaldı ki pek çok yeri elinizle koymuş gibi bulacaksınız, bulacağınızdan eminim. Ben sadece kaçırmamanız gereken bir iki noktaya değineyim. Western Forest'ın sonunda Blackguard kaptanını öldürerek Act birde Piety'nin suratımıza kapattığı kapıyı açıyoruz. Onun ödülünü almayı unutmayın. Benim unuttuğum olmuştu açıkçası. Lioneye's Watch'a Act birin şehrine geri dönüp Bestel'den alıyorsunuz ödülü. Bir skill point veriyor, önemli. Şu an skill pointleri çok e, harcamamıza gerek olmasa da, hatta ben bu act'i beş skill point extra ile bitirdim.
And that big ugly oak?
Yine de eninde sonunda kullanacaksınız tabii ki. Onu unutmayın.
That was
Oak'u öldüreceğiz. Alira'yı öldürmeyeceğiz.
to remember me by on your travels.
Alira ile anlaşacağız. Onun bonusları lazım. Tekrar tekrar söylüyorum. Öldür şeyine tıkladığınız an geri dönüşü yok onun artık. Ödül olarak skill point alacaksınız. Alira'yı öldürmeyin. O yüzden cadı ablamız. Üstünde de kocaman Alira yazıyor zaten. Fark ederseniz. Muhtemelen... Ha bu arada bu build'ı yapacaksanız Alira'yı öldürmeyin. Çoğu build aslında bütün banditleri öldürüyor ve iki skill point alıyor. Bu build da iki skill point'ten verim alabilir ama çok ilerleyen zamanlarda. Yani doksan level'ın üzerinde falan işinize yarayabilir bir şey.
O aşamalarda da zaten bol bol regret harcayıp tercihlerinizi değiştirebilirsiniz. Sorun değil yani. Ne yaptık? Oak'u dövdük. Alira'ya yardım ettik. Bonuslarımızı aldık. Mutluyuz. Weaver var Alira'nın bulunduğu bölgede. Örümcek boss'u adı üzerinde zaten. Ee, onu bulmak için biraz uğraşmanız gerekebilir. Harita ufak bir ipucu veriyor. Etrafınızda örümcek ağları yoğunlaşmaya başladığı zaman Weaver'ın yuvasına yaklaşmış oluyorsunuz. Fight'ın verilecek bir tavsiyesi yok. Basit bir fight, sıkıcı bir fight. Weaver yukarı çıkıyor, geri iniyor, inmesini bekliyorsunuz, add'leri dövüyorsunuz vesaire. Çok zorlanacağınızı sanmıyorum açıkçası. Ee, bir tavsiyem var. Oyunun sesleri çok yüksekse kısın. Weaver tepeden indiği zaman her seferinde beni hoplatıyor. Hiç şaşmadı. Kısın ya da hazırlıklı olun. İğrenç bir sesi var. İğrenç dediğim güzel, başarılı bir seslendirme efekt, neyse artık. Ama ben şunu fark ettim. Bu oynayışımda Weaver'ı biraz yavaş öldürdüğümü fark ettim. Yine yeterli, act'i bitirmek için yeterli bir D P S. Ama neden daha iyisi olmasın yapabiliyorken. Demişken can alıcı noktalardan birine geçiyoruz. Silah upgrade'i. Şimdi biz fiziksel hasar ve silah bazlı bir build'ız. Talent ağacından, pasif skill ağacından daha doğrusu, dual wield node'larını aldığımız için de artık biraz commitledik ne tip silahlar kullanacağımıza. İki tane one-handed kullanacağız. Daha spesifik olmak gerekirse oyunun sonlarına doğru iki tane one-handed kılıç kullanacağız. Balta falan değil. Şimdilik araya balta sıkıştırabilirsiniz. Ama kılıç puanlarını da aldıktan sonra iki tane kılıca kilitlenmiş olacağız. Bu aklınızda bulunsun. Şimdilik kılıç ve balta one-handed'ları ikisine birden bakabilirsiniz. Sorun değil. Peki ne istiyoruz? Bizim şu anki oynayışımda ana elim, sağ elimdeki silah fena değil. Bir tane unique. Başlangıç unique'lerinden biri, hala da götürüyor. Sol elimdeki silahı değiştirmek isteyebilirim. Ne yapıyoruz? Yüzyılın vendor recipe'si. Bir tane beyaz silah alıyoruz satıcıdan. Level'ı yüksek. Hatta tercihen e, gem linkleri, soketleri de işimize yarayacak bir şey olabilir. Olmazsa da sorun değil, başka eşyalarla onu kompanse edebiliriz. Bir tane beyaz silah alıyoruz. Varsa bu silahı yüzde yirmi kaliteye getirmek için dört tane Blacksmith's Whetstone harcayabiliriz. Ama bütün whetstone'larınız o kadarsa harcamayın. Bir tanesine ihtiyacımız olacak, daha önemli. Silaha kalite basmaktan.
Ama silaha verdiğiniz kalite çok ciddi hasarını arttıracak. O yüzden Whetstone'ları stoklamaya başlayın. Topluyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şu aşamaya geldiğinizde en kötü ihtimalle dört beş tane Whetstone'unuz olmuştur zaten. Silaha kaliteyi bastık. Bir tane Whetstone da ayırdık kenara. Silahımız var, Whetstone'umuz var. Bir tane de Rustic Sash. Kemer. Den Rare'sa tercihen Rare Rustic Sash kullanacağız. Bu recipe ne yapıyor? Bunları verdiğiniz zaman o silaha artı yüzde altmış ile yetmiş arası mı ya da elli beş ile altmış beş arası mı, neyse bir physical damage bonusu veriyor. Ee, kullandığınız Rustic Sash Magic ise o bonus aralığı daha da düşüyor. Rustic Sash'ta bu silahı yaptıktan sonra isterseniz tek stat gelmişse, mesela sadece physical gelmişse, ki öyle oluyor zaten, Orb of Augmentation'la bir stat daha ekleyebilirsiniz. Eğer bu eklediğiniz bir stat daha dümdüz physical veriyorsa mükemmel. O silah sizi en kötü on beş level falan götürür. Attack speed falan veriyorsa yine güzel. Başka herhangi bir şey yani ortalama bir statta olabilir. Elemental hasarlar şimdilik hala işimize yarıyor ama ilerleyen zamanlarda yaramayacak. Çünkü Brutality diye bir e, support gem kullanacağız ve bu gem skillimizin fiziksel hasarını çok ciddi oranda arttırsa da fiziksel dışında herhangi bir hasar vermemizi engelleyen bir gem olacak. O yüzden siz şimdiden alışın, sadece fiziksel bonusları arayın, yani dümdüz hasar arıyoruz silahlarda. E tabii ki attack speed de arıyoruz. Yani çok yavaş olması işimize gelmeyecek. Ayrıca attack speed impale stacklerini etkileyecek. Daha hızlı impale, impale stackleyebilmemiz için. Ama impale'a henüz gelmedik. Onu da sonraki bölüme bırakmak istiyorum açıkçası. Biraz kafa karışacak. Cyclone, bütün Cyclone build'ını, daha doğrusu işte gem setup'ını tamamladığımızda. Şimdilik dediğim gibi eğer e, yavaşladığınızı hissediyorsanız D P S açısından, silahlarınızın güncellemeye ihtiyacı varsa bu recipe'yi bayağı endgame'e kadar kullanabilirsiniz. Tabii ki sağdan soldan bulduğunuz böyle yere düşen e, one-handed rare'ları falan identify edin. Çok daha iyi bonuslar gelebilir. Yani biz bu e, vendor recipe'siyle sadece bir tane bonusu garanti alıyoruz. O da işte yüzde physical hasar. Bu yere düşen rare'larda yüzde altmış yetmiş değil de yüzde yüz on vesaire civarı e, physical bonuslar gelebilir. Üstüne flat physical gelebilir. Dümdüz physical yani yirmi otuz hasar ekler der. O yirmi otuz verdiği hasar da onun üzerine aldığı yüzdeden etkileneceği için çok daha ciddi hasar vuran silahlar bulabilirsiniz yerden tabii ki. Ama bulamıyorsanız, şansınız yaver gitmiyorsa da Her zaman bir Blacksmith Whetstone, bir Rustic Sash, bir tane de level'ınıza uygun vendor'dan aldığınız beyaz bir silaha tekrardan vendor'a satarak günü kurtarabilirsiniz. Ta ki daha iyisini bulana kadar. Ve videoda da gördüğünüz gibi ben silahımı değiştirdikten, upgrade ettikten sonraki birkaç saniyelik bir iş. D P S'im neredeyse iki katına çıktı. Hızım inanılmaz arttı. Act'i bitirmeye hazırım. Hatta Act üçü bile bu şekilde <laughs> bitirebilirim yani. Bu arada Vendor Recipe dırdırı ederken e, şeyi unuttum. Ana skill'imize, şu an kullandığımız ana skill Cleave'e Close Combat Support'unu ekledik. Bu gem'i de yine ödül olarak alabiliyorsunuz. Vendor'a da ekleniyor kaçırdıysanız. Close Combat Support'u yakınımızdaki düşmanlara çok daha fazla ciddi hasar vermemizi sağlıyor. Düşman uzaklaştıkça hasarımız azalıyor. Ve biz zaten melee bir karakteriz. Gayet iyi. Ama tabii A O E skill'lerde böyle bir iki metre uzağındakine de vuruyorsun. Onlara çok ciddi bonus vermiyor Close Combat. Ama içine girdiğimiz zaman acayip ekstra bir hasar veriyor. Cyclone'da bunu kullanacağız. Kullanmayabiliriz de ama şu an e, oyunun bize sunduğu en iyi tercihlerden biri. Aynı zamanda Melee Physical Damage gemini de verdiler bize ödül olarak. Şu an üç linkli bir tane eşya yetiyor. Cleave, Melee Physical ve Close Combat'i beraber kullanabiliyoruz. Bu üçünü linkleyemediyseniz sorun değil. Herhangi bir ikisiyle takılabilirsiniz bu act'ler için. Çok zor değil. Yine tekrardan hatırlatalım. Flesh and Stone'la Maim beraber. Bunlar kullanılıyor. Blood and Sand'i de açık tutuyoruz. Blood and Sand, Flesh and Stone sürekli açık vaziyette ve Blood Stance'teyiz. Blood Stance'te olduğumuzu anlamamız için etrafımızdaki renge baksak ya da sol üstteki auralara bakarsak onlar kırmızı görünüyorsa yeterli bizim için. Blood Rage'i fight'lara girmeden önce basıyoruz. Sonra kafasına göre takılıyor. Ve act'i bu şekilde bitiriyoruz. Son fight'a kadar gideriz çok rahat. Gittik zaten. Piramidin tepesine çıktık. Vaal abimizle karşılaşıyoruz. Bu fight'ın çok bir olayı yok. Şöyle bir durum var. O piramit zımbırtısına tıklayıp Vaal'ın etrafında sesiniz kesilmeden nefesiniz dayanabildiği kadar simit diye bağırır. Vaal çıkana kadar da nefesinizi tutabilirseniz Vaal kendi kendine ölecek.
Abi bu fight'ın girişi her seferinde yarım saat sürüyor. Bir kısaltmışlardı. Kısaltılmış hali bu. Öyle Vaal'ı dövüyorsunuz abi. Fight kolay bir fight. Şeylere dikkat etmek lazım. Yani düşman eğer böyle gerinip böyle yavaş yavaş elini kaldırıyorsa oradan uzaklaş demektir zaten. Vaal gibi başka düşmanlar da var. Yerinde durup falan yapmaya başladıysa kaçın. Büyük ihtimalle tek yiyeceksiniz yani. Hangi build olursa olsun. O tip saldırılar her türlü tek atıyor. Hemen hemen yüzde seksen vuruyor diyeyim hadi dayanıklıysanız da. Öyle bir saldırısı var. Elini bayağı bir kaldırıyor. Onun altında ezilmemeye çalışın. Ee, bir de bir lightning beam'i var. Lightning resistance çok düşükse o da tekleyebilir. Ama bu aldığımız Alira bonusu olsun, artık sağdan soldan topladığımız eşyalar olsun. Bütün resistler yüzde ellinin üzeri civarıdır şu sıralar diye tahmin ediyorum. Değilse de onlara bakın. Yerden aldığınız takılar, armor parçalarında vesaire dümdüz life ve resistance arayacaksınız. Başka hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Ayakkabılarda move speed isteyebilirsiniz. Geri kalanında life resist, life resist. Onun üstüne ekstra bir şeyler verirse işinize yarayan yok. Physical damage'dır, attack speed'dir vesairedir. Cila olur. Ellerinizi yıkıyorsunuz. Sizlere sanal öpücükler yolluyorum. Normal öpücük yollayamam. Social distancing'e dikkat ediyorum. Bye bye.